Soldaki şekilde düzgün levhalara 4 voltluk bir üreteç bağlandığında demiştik ki artıdan eksiye doğru bir düzgün elektrik alanı oluşur. Elektrik alanı her yerde sabittir. Yani K'daki elektrik alanı neyse L'deki, M'deki, N'deki ve P'deki elektrik alanlar eşittir. Peki bu noktalar arasındaki potansiyel fark bulunurken ne yapmak gerekiyor? Bu üreticinin potansiyel farkı neyse buradaki potansiyel farkları bulurken bölme sayısına bölüyoruz. Yani burası kaç bölme? 4 bölme. O halde potansiyel fark 4'e bölünecektir. Dolayısıyla eğer 4 voltsa her bölme arası 1V veya 1 volt olacak şekildedir. Dolayısıyla KL arası V ise LM arası da M, MN arası da V, NP arası da V kadar veya K ile M arası 2V, M ile P arası yine 2V veya L ile P arası 3V olacak şekilde ifade edebiliriz. Benzer şekilde sağdaki devrede 60 voltluk bir üreteç bağlanmış. Burası kaç bölme? 6 bölme. O halde her aralık ne olacaktır? 60 bölü 6'dan 10 volt veya 10V. Peki bu noktalar arasındaki potansiyel fark ne olacaktır? A ile B arası 10 artı 10 20. B ile C arası 10, 20, 30. A ile C arası da 10, 20, 30, 40, 50 şeklinde bulunacaktır.